Geçen Akçay vlogunda Begüm'ün bahsettiği kumpiri yiyeceğiz. <laughs> Aka aka dertleri içime attım. İnsan gibi yaşamak benim de hakkım. Aman meleken kavur balıkları.
Ne kanalın adı?
Sena Neccar?
Yani yapıyorsan.
Ha, yapıyoruz.
Ha biz şu an burada mı?
<laughs>
Gelmeyin de gelmeyin. Hiçbiriniz de gelmeyin.
Gelmeyin. İşte ne diye bir mekan var. Oraya gittik. Şimdi oradan çıktık. Çorba mı içsek falan dediler ama çorbadan sonra vazgeçildi. Sonra işte bir olay tost var. O tost mu yesek falan dendi. Şu an ben konuşuyorum diye kızlar böyle bir...
Tost olayıma kanka.
<laughs> Tost evet, ismi olay zaten. <laughs>
Her şeyi koyabilir.
Şişe mi açtırıyoruz? Ne gerekiyorsa yaparız.
Yarım aldık ama yani belki de fazla saydı adam.
Senin için yapacağım dedi. Yapacağım dedi senin için de. Sen yeter ki iste de abi.
Bilemiyoruz.
Özerhisar ayran. Sosyetesinden pazarcısına, kebapçısından tostçusuna. Probiyotik ve fermente. Ailenizin ayranı. Akçay Meydan, Akçay Kordon yersen Edremit ENS Motos. Probiyotik ve fermente. İstediğiniz gibi gelip içebilirsiniz.
Yeriz yeriz.
Olur olur yeriz.
Yersen. O kadar fazla saçma sapan şeyler yiyorum ki buraya geldiğimden beri artık yememeye karar verdim. Eve geldik şimdi. İşte artık üstümüzü falan değiştirip uyuruz zaten. Yarın devam ederim videoya. Yarın denize falan gideriz. Ben geç yatsa da erken kalkan bir insan olduğum için uyandım. Hatta yani 9.30'da falan uyandım. Sonra geri yattım çünkü uyanmayacak kızlar biliyorum. Şimdi saat 11.30 falan hala herkes uyuyor. Bilmiyorum, umarım uyanırlar yani. 2'de eve geldik, sonra 4'e kadar balkonda sohbet ettik. Ve ben yine de <laughs> 9.30'da uyanmıştım. Tam ben uyuyorlar dediğimde kızlar uyandı. Şimdi denize gideceğiz, hazırlanıyoruz. Yanımda telefonu sabitleyebileceğim hiçbir şey getirmedim. Şu an böyle fırçanın üzerinde duruyor. Umarım düşmez. Normalde bizim ayrı yazlığımız var buralarda. Burada Begüm yaşıyor zaten. Yakın olduğumuz için ben Begüm'e kalmaya geldim. İşte birkaç gündür burada kalıyorum. Aslında birkaç gündür de vlog çekebilirdim ama çekmedim. <laughs> Neden acaba? Ki yani bayağı bir eğlendik, bayağı gezdik, tozduk falan. Teknede gezdik falan işte. Kutlama falan oldu. Begüm'ün bir arkadaşının kardeşi mi? Sözlendi mi, nişanlandı mı, öyle bir şey. Onun kutlaması oldu. Çok eğlenceliydi aslında da. Bilmem, o modda değildim herhalde. Çok az kapatıcı sürdüm. İşte sürüyorum yani. <laughs> Şimdi dağıtacağım bunu. Biraz da allık ve krem yapılı bir ruj sürdüm.
Ben ölüyorum.
Aynı şekilde ben de <laughs> eridik ya. Son birkaç gündür daha iyiydi mesela. Şu an aşırı sıcak hava. Çok kötü.
Ben
Bunu yeni aldım şunu. Plajdayız şu an. Yolda aldım. Balkona oturduğum için dışarıdan çok ses geliyor olabilir ama yine de burada oturmaya devam edeceğim. Çünkü şu an çok güzel dışarısı. Tam böyle güneş batıyor gibi. <laughs> Gibi batıyor yani özetle. Ya denizde çok yoruldum. Gerçekten hepimiz yorulduk zaten. Bir de voleybol oynayan bir gruba dahil olduk. Dedik biz de oynayabilir miyiz falan bir şey dedik. Biz de oynasak falan. Onlar da kabul etti zaten. Oynadık ama o kadar kötü oynadık ki. Artık şey diyorlar ya, siz üçünüz aynı bölgede durmayın çünkü oraya top <laughs> gidince gidiyor. Geri dönmüyor yani. Çok saçmaydı gerçekten. Eğlenceliydi ama sonra ben bir de biraz daha yüzdüm falan. Yüzmeyi seviyorum. Bir de spor olarak yapıyorum ben yüzmeyi. Hani bu kadar tatile gelmişim. Spor niyetine yüzeyim kafasındayım. O yüzden işte yüzdüm falan, yine daha da yorulmuş oldum. Şimdi kızlar alışverişe gittiler. Begüm'ün bir akrabasının doğum günü varmış. Akrabasının çocuğunun. Ona hediye falan alacaklar. İşte sonra o doğum gününe gidecekler. Sonra başka bir arkadaşımızın doğum günü var. Ona gidecekler. Ama ben gider miyim bilmiyorum. Belgeseli bitirdim. Güzel. Böyle wow değil bence bu arada. Belki bir tık daha büyük yaş grubu daha çok sevebilir. Şimdi denize gidiyoruz. Bugün daha erken gideceğiz. Altınoluk tarafına gideceğiz bugün. Pandaya bindirmezler mi? <laughs> Bir dedim bindirirlerse ben de binerim.
Tur atacağım ya.
Sen de biner misin Hikmet?
Ben kesinlikle bilmem.
Binmezsin.
Ben sürerim.
<laughs> Hadi.
Olur. Hadi sür.
Çok komik olmaz mı? Peki vermezler ki.
Hadi bakalım bakayım. Binebilir miyim? Yaşımız uygun değil ama.
Olmadı maalesef.
Yine yıkıldın değil mi şu an?
<laughs> Bizim ekip gidiyor. Ya şuraya bak, çok güzel görünüyor. Ben burayı aşırı sevdim. Çok güzel. Sokakları aşırı şirin, evler çok güzel falan. Ve tam denizin dibinde. Altınoluk burası. Dışarı çıkacağız, hazırlanıyoruz. Hemen denizden gelir gelmez. Duş aldık sırayla. Şimdi hızlı hızlı hazırlanıyoruz. Canlı müzik tarzı bir yere gideceğiz o yüzden.
Biyometrik kontrol.
Ben kimlikten çektim fotoyu onu.
Ben gitmiş herhalde. Sonra işte kızlar
Kızıllı olan.
senin sorunun da ben
Tuvalette olay olmuş da.
kızlı olan değil, diğer.
Kızlar kavga ediyormuş kızlar.
Sarışın olan ve mavi etekli.
Bekledim. Mekandan çıktık, kumpir yemeye gidiyoruz. Geçen Akçay vlogunda Begüm'ün bahsettiği kumpiri yiyeceğiz bu sefer. Yollar böyle değildi önceden. Ören'de artık böyle yapmışlar.
Burada çalışıyorum ya, ben ayıp olur şimdi.
Ay büfe.
Değil mi?
Geçen videoda öbür taraf, şu taraftaydık. Şu baş taraftaydık. Şimdi buradayız. Evet.
Abi gel bir
Bakalım ne eklesek acaba?
Ne olur?
Ama hepsi güzel görünüyor ki. Ya benim de hepsinden koydurasım geldi.
Ben de söylüyorum da herkes benimle dalga geçiyor ama bence ki.
Şimdi turşu ve
Turşu biber salam oluyor.
Bu kadar mı yani?
Sen kısır da seversin.
salam mı ne? Bu güzeldi. Havuç istemeyiz, mantar
Karışık zeytin var mı?
Hangi zeytin?
severiz.
Yeşil mi?
Kırmızı lahana iyidir ama bunda
İkisi de mi?
Yeşil siyah yaparsan
bilemedim.
Karışık da var, onu koy abla.
Ton balığı hayır. Köz biber
Aşkım yok ki.
Acı ezme Mısır istiyorum.
Karışık vardı. Karışık mı yapayım buraya?
Turşu.
Karışık zeytin.
Haydari.
Mısır.
Mısır.
haydari.
<laughs> Göz patlıcan istemem. Bir de sosis alalım. Tabii ki ketçap ve mayonez.
Hayda. Bu iptal.
Aynen. Bir de istemem. Geldi bizimkiler.
Kaşığı da bana getirdiniz galiba.
Bakalım nasıl.
Sizden biraz yerim. Niye? İrmocum buyur şeker.
Tadı gerçekten güzel bu arada. Beğendim ben. Kaşar uzuyor falan. Evet, fotoğraf çekilmişler arkadan.
Abi tostu geldi mi
Nazar da mı oradaydı?
Aha.
Niye getirmediniz buraya?
Uykum geldi, çok uykum geldi. Bir de sabah 5'te mi 6'da mı ne kalkıp spor yapacağız Emine'yle. Hani yapacak mıyız? Uykun gelmedi mi ya?
Geldi.
Aynen ya. Bir de erkenden kalkacağız.
Sabah 6'da kalkarız.
<laughs> Umarım kalkarız.
Büyük ihtimalle hiç uyumadan gideriz.
Kalkarım, ben kalkarım.
Çünkü biz dün öyle hiç uyumadık İrem'le.
Ay yok, ben uyurum ya.
Çok akıllı araba lan. Hemen kemeri getiriyor bana.
AP, Rolex, bad bitch, Bosex, gacı havalı like hostess. Çek oraya habibi koske.
Oh yeah yeah. Oh yeah yeah.
I need to AP.
Boom boom boom.
Çok eğlendim arabada. Neyse şimdi eve gidiyoruz artık, herhalde uyuruz yavaştan. Çünkü sabah erken uyanmamız gerekiyor spor için.
<laughs> Gölgede oturmuş. Güya 6'da kalkacaktık. Bunu söylemiştim, hatırlıyorsunuz. <laughs> 6'da kalkamadık ama aslında istesek kalkardık da. <laughs> Çok geç yattık. Daha doğrusu ben değil de Emine çok geç yattı. Ay 5'te yatmış ya. Bir saat sonra kız kalkamazdı sonuç olarak. O yüzden ben dedim ki, yani demedim ama öyle düşündüm. Dedim en iyisi biz sonra gidelim. Sonra Emine 10 gibi geldi işte, dedi gel denize şimdi gidelim. Güneşleniriz falan. Geldik. Bu sefer plaja oturmadık. Çünkü plajda güneşlenemiyoruz doğru düzgün.
Güzel bir aktivite. Evde uyananları beklemektense.
Aynen evet, herkes uyuyor şu an.
Uyanmıyorlar akşam olana kadar çünkü.
Evet ya, öğleye kadar uyanmıyorlar. 2'ye kadar falan uyanmazlar bence.
Bir insan bence en fazla 5 ile 7 saat uyumalı. Pişirmeyiz herhalde.
Evet. Bugün denizden sonra çok yorulduk. Şu an saat yani <laughs> aslında 12'ye doğru geliyor. Burada bir tatil köyü gibi bir yer var. İsim vereyim mi? Vermeyeyim ya bence. Yani Emine ne olur ne olmaz. Neyse. <laughs> Oraya geldik. O burada bir yer var işte. Herkes arabasını oraya çekiyor falan. Kendi müziğini açıyorsun. Orada işte kendi müziğini dinliyorsun, takılıyorsun falan. Ondan önce burada bir yerde oturup sonra oraya geçeceğiz. Ve buranın manzarası çok güzel ama maalesef çok görünmüyor telefonda. Güzel çıkmıyor, belli olmuyor yani. Yine de deneyeyim. Biraz ışık ayarıyla oynadım ama bilmiyorum oldu mu. İşte burası yat limanı. Burada yatlar. Bizim oturacağımız yer burada. İskele falan var. Şu yani bu tatil köyü, buradakiler de tatil köyüne dahil. Ama yine de canlısı çok güzel görünüyor. Burada plaj falan da var normal.
Ay çok da altına girme ya.
<laughs> Yine kamerada göründüğünden daha güzel bir ortam var. Maalesef kamera o kadar güzel çekemiyor, gösteremiyor.
Harika.
<laughs> Kızlar çok sevdi. Biz cumartesi mi pazar mı ne gelmiştik? Bugün hafta içi olduğu için çok boş. Burası çok tıkış pıkıştı. Ve ben sevmemiştim açıkçası. Çünkü çok kalabalıktı. Hoşuma gitmemişti. Böyle dip dibeydik hep. Şu an bayağı bomboş burası. Güzel yani. Şu an daha iyi bence.
Kırıldı kolum kanadım. Olmadı, tutunamadım. Aka aka dertleri.
İçime attım. İnsan gibi yaşamak benim de hakkım. <laughs>
Harika oldu.
Ya tam yerinde ya.
Teşekkürler Nihan.
Tam yerinde kapatılır mı?
Teşekkürler Türkiye.
Saat 4:30 ve daha yeni eve geldik. Saçım başım da dağıldı. Çok yoruldum ya, aşırı yoruldum. Çok uykum geldi, hemen uyumak istiyorum şu an. Evet, Akçay vlogunun sonuna geldik arkadaşlar. Yine dışarı çıkıyoruz ama bu sefer kordonda takılacağız. Çünkü Akçay'dayız ama hiç Akçay'da takılmadık aslında. Öyle yani. Umarım beğenmişsinizdir, eğlenceli olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.